Evet, gülümseyin.
Mavişim.
Sen hiçbir şeye değmezsin.
Akşam olur karanlık.
Öfkelenmeye, kin tutmaya bile.
Keşke her şeyi söyleyebilsem sana. Boynuna sarılsam, ağlasam, anlatsam her şeyi. Ama yapamam işte.
Ben hayatımda ilk kez bu kadar çaresiz hissediyorum kendimi. Çok canım yanıyor.
Çok canım yanıyor.
Aklımı kemirip duruyor bu soru. Neden?
Halil'in odasına koyduğum kutuyu unuttum. Ya gördüyse?
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.